Ruh eşini bekliyorsun sandın. Ama aslında kendini hatırlamayı bekliyordun. Sana iyi gelecek birini ararken sen kendine iyi gelmeyi unuttun. Yüreğini bir başkasının sesinde duymaya çalıştın. Oysa o ses en başından beri senin içindeydi. Birçok kişi geldi gitti. Kimi seni eksik bıraktı, kimi fazlalık gibi hissettirdi. Ama belki de hiçbirinin görevi seni tamamlamak değildi. Seni sana döndürmekti. Ruhsal eşleşme önce içte olur. İçindeki parçaları birleştirmeden hiçbir dış bağ seni bütün hissettiremez. Çünkü birini ararken hissettiğin o boşluk belki de kendine olan uzaklığındı. Ruh eşi geldiğinde değil, sen kendine döndüğünde tamamlanırsın. Ve işte o zaman hayatına gelen kişi seni değil, seninle yürümeyi seçer. Dağınık cümlelerimin arasında derli toplu duran tek şey sen olabilirsin. Hani şair diyor ya, sevmek birini bulmak veya kazanmak değil, bir başkasında kendini bulmaktır. Eyvallah.